yirmi iki Haziran iki bin yirmi iddaa tahminleriyle karşınızdayım. Artık bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Kupon yattı. Ben eski sisteme geri dönüyorum arkadaşlar. Benimle birlikte olmayan, olmak isteyen arkadaşlar varsa devam edelim. Olmak istemeyen arkadaşlar e, başarılar diliyorum onlara da kendi hayatlarında. E, benimle birlikte devam edecek arkadaşlar için bugünü şöyle bir hemen geçelim arkadaşlar. Eski sisteme devam ediyorum. Ben artık kupon vermiyorum arkadaşlar. Ben kupon vermekten anlamıyorum çünkü bir bok bildiğim yok. Kuponla ilgili kusura bakmayın, özür dilerim. Kupon vermeyi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sekiz tane maç vermişiz. altı tanesi tutmuş, iki tanesi yatmış. Bugünün kuponu doğru mu? Doğru. Berbat. Ben maç veremiyorum arkadaşlar. Siz, ben eski sisteme geri dönüyorum. Siz değerli arkadaşlar daha iyi maç seçiyorsunuz. Bugünkü videoda bir önceki videoyu açıp izleyebilirsiniz. Bu maçları vermiştim size, doğru mu? Bu maçları verdim arkadaşlar. Tam elli bir tane maç verdim arkadaşlar size. elli bir tane maç verdim. Kupon haricinde, bu kupon haricinde elli bir maç verdim arkadaşlar. elli bir maçın skorları yanında yazıyor. Tek tek siz de kontrol edebilirsiniz. Tek tek kontrol edebilirsiniz üşenmeden. elli bir tane maç tahmininden kırk altı tanesi tuttu, beş tanesi yattı arkadaşlar. kırk altı maçı tuttu, beş maç yattı sadece. İnanılır gibi değil arkadaşlar. Ama kuponda altıda iki. Berbat arkadaşlar. Ben kupon vermiyorum artık. Bilginiz olsun. Ben e, bu taktikle ilerleyeceğim yine. Bu taktik çünkü dünyanın en iyi taktiği. Gördüğünüz gibi yani şunu yapabilen varsa bana lütfen ulaşsın. elli bir maçta elli bir maç tahmininde e, kırk altı tanesi tuttu. beş tanesi yattı. Tek tek kontrol edebilirsiniz. Sizin için tek tek üşenmedim. Skorlarını da yanına yazdım. Yine e, Maçkolik'ten de girip tek tek maçları da kontrol edebilirsiniz. Hiç sorun yok. Tek tek hepsini kontrol edin arkadaşlar. Inter maçı ilk yarı iki sıfır bitti diye not aldım. İlk yarı önemli çünkü ilk yarı sıfır beş yüz demiştik zaten. Onun dışında tüm maçlar geldi. Konya maçında gol olmaz diyen arkadaşlar vardı. Neyse, dediğim gibi böyle geçti. Ben artık kupon vermiyorum arkadaşlar. Ben artık maç veriyorum arkadaşlar. Ben artık değil daha doğrusu. Geçmişten bugüne nasılsa aynı şekilde maç veriyorum. Gördüğünüz gibi bunlar da yarının maçları. Arasından dört tane seçin arkadaşlar, yapıştırın. dört tanesini seçin, yapıştırın. Ne var ne yok yapıştırın. Öyle söyleyeceğim artık bundan sonra. Siz se- seçtiğiniz zaman kazanacaksınız çünkü. dört maç seçin arkadaşlar şuradan. Çok bir şey değil. Şuradan dört tane maç seçeceksiniz. Yarının maçları. Bu şekilde olacak çünkü maçlar.
Taktik. Taktik arkadaşlar, taktik. Taktik bunu söylüyor. Analizlerim bunu söylüyor. Bu maçlara yarın dört tanesini, beş tanesini ya da dört tanesini arkadaşlar, beşi de seçmeyin. Ya üç seçin ya. üç seçin arkadaşlar. üç seçin, dört seçin. Kazanın arkadaşlar, kazanın. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Ben eski sisteme tekrar dönüyorum. Birkaç arkadaşın ee, yorumlarına aldandım, öyle söyleyeyim. Kupon vermeye falan başladım. Benim ne haddime ise ben kupondan falan anlamam arkadaşlar. Ben kupon falan bilmem. Kupon nedir, kupon nasıl yapılır hiçbirisini bilmem. Ben maç veririm. Maçlarım tutar. Kuponum tutmaz arkadaşlar benim. Çok sinirlendim arkadaşlar bugün, çok. Bu maçları seçip arasından üç tane dört tane maç seçip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel tahminler. Gayet de güzel maçlar var. Alanyaspor, Trabzonspor maçı ile ilgili sıfır iki çifte şans ve üç buçuk gol alt arasında kaldım. üç buçuk gol alt daha iyi bir tercih olduğunu düşünüyorum. İki güçlü rakibin öncelikli amaçlarının gol yememek olacak. Trabzon bu maçı kazan kaybederse şampiyonluğunu unutsun bu arada. Yorumlar bu şekilde arkadaşlar. Taktik bunu söylüyor. Banko Tahmin seksen altı Instagram adresim. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Onun dışında yorumlardan da ulaşabilirsiniz. Tüm yorumlara cevap veriyorum. Zaten iki üç kişi yorum yapıyor. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar. Ben eskiden bu şekilde maç veriyordum. Başarı sağlıyordum. O zamanlar taktiğim de yoktu. Bu kadar maçın arasından mesela on beş maçın arasından altı yedi tanesi tutuyordu. İyi bir başarıyla kapatıyorduk günü güya. Şimdi taktik var artık. Taktik sayesinde seksen sekiz maçtan altmış tanesini tutturduk iki gün önce. Dün kaç dedik arkadaşlar dün? Yani bugün geçtiğimiz gün. Kaç tutturduk arkadaşlar ya? Ekranı bölmek istemiyorum ama. elli bir maçta kırk altı tuttu. elli bir maçta kırk altı tuttu. Yarın da iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç maç verdik arkadaşlar. on üç maçtan en az on tanesi tutacak arkadaşlar. Arasından dört tane maç seçin. Oynayın. Ya arkadaşlar analizini yapın Allah aşkına. En bariz görünen dört tanesini seçin oynayın ya. Ne uğraşıyorsunuz? Ben farklı, ben oynayamıyorum arkadaşlar. Ben yapamıyorum. Yapamadığım işi de daha fazla sürdürmek istemiyorum. Bu taktiğim yürüyor. Bu taktiğim yürüdüğü için sizlere ilerleyen günlerde taktiğimi de bizzat paylaşacağım. Kendiniz yaparsınız taktiğinizi.
Gördüğünüz gibi maçlar bu şekilde arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzun tutmayalım arkadaşlar. Zaten tutabilecek de durumum yok. Sizler de beni zaten dinlemiyorsunuz. Abone kayıpları yaşadım. Ya bu kupon çok kötü bir şey. Kupon vermeyeceğim arkadaşlar ben ya. Gerekli kayıplarımı, abone kayıplarımı yeni gelen arkadaşlar umarım tamamlar. Abone olurlar. Videolarımı beğenirler. Bu taktik üzerinden kazanacağız, öyle söyleyeyim. Ben kupon verirsem oynamayın arkadaşlar ya. Benim kuponlarımı oynamayın. Siz kendiniz kupon seçin. Ben maç maç vermekte uzmanım arkadaşlar. Dünyanın en iyi maç vericisiyim, öyle söyleyeyim. Benim üstüme kimse yok. Ama kuponda benim altıma kimse yok. En alttayım, en seviyesizim. Kusura bakmayın, vaktinizi aldım. Siz oynarsınız arkadaşlar. Herkese bol şans yarın için. yirmi iki Haziran Pazartesi günü. Kazanan arkadaşlar lütfen yorumlarda yarın belirtsin arkadaşlar. Ben kendi başarısızlığımı görmek istiyorum. Lütfen başarısızlığımı gösterin bana. Bol şanslar diliyorum.